Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde bir soru çözeceğiz sizinle. Sorular ne tür gelebilir, nasıl gelebilir? Bununla ilgili de benim elimdeki yine hız yayınlarının bir denemesi vardı demiştim size. Onunla ilgili elimde bayağı bir 2, 4, 6 tane falan soru var ve onun dışında da sorularımız var. Bunları ben size göstermek istiyorum. İlk öncelikle şu sorudan başlayalım mesela. Şimdi bak burada mesela verilen devreye göre hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum. Her zaman hani şıklara göre gitmemiz gerekiyor ya. A ve B ampulleri birbirine paralel bağlanmıştır. Bakıyorum A ve B birbirine paralel. Doğru mu? Doğru. C ve D ampulleri birbirine seri bağlanmıştır. Bakıyorum C ve D birbirine seri mi? Seri. A ve B ampulleri aynı parlaklıkta yanar diyor. A ve B görüyorsun bak akım gelecek ikiye bölünecek. Bunlar da aynı şeye geçecek. Doğru. C ampulü sönerse D ampulü yanmaya devam eder. Şimdi bak sen bunu söndürürsen seri bağlı bir devrede bu kopukluk gider, kopuk olursa burası devam edebilir mi? Hayır. Bu yanlış bir öncül. O yüzden sakın ama sakın unutmayın. Şimdi ben size tekrar tekrar sorularımla birlikte geleceğim. Hatta ben şöyle sorularımı neyse bunları koymayayım sonra koyayım. Gözünüz kaymasın o tarafa doğru. Diyor ki size bir iletkenin uçları arasındaki gerilimin büyüklüğünün telin üzerinin üstünden geçen akım şiddetinin oranı sabittir. Yani 1 demek istiyor size arkadaşlar. Kafanız karışmasın. 1. Diyor ki aşağıdaki hangisi doğrudur? Bak bakıyorum. Ben şimdi şuraya hatta 1 yazıyorum senin için. Görmüş olduğun gibi voltu vermiş. İşte 8 eşittir. Direnci vermiş. İ'yi bilmiyorum. I çarpı 2. Neyi neyi çarpar? 2 ile neyi çarparsam 8 yapar? 4. Şurası 4 ohm. Tamam mı? 1 yazdım yine. Voltu biliyorum yine. 20 eşittir. İ'yi biliyorum. 5 çarpı R. Bak R eşittir. 4 ohm. <clears throat> 4 ohm. Yine 1 yazdım. Şuraya yazayım onu da. Bu sefer bak voltajı bilmiyorum. V eşittir. 2 çarpı 4. 8. 8 ohm. Tamam. Diyor ki K ve M telleri üzerindeki gerilimler farklıdır. K ve M'nin üzerindeki gerilimler farklı. Bak görüyor musun? K'nın ve M'nin tellerin üzerindeki gerilimler aynı. Hayır, farklı değil. K üzerinden geçen akım en büyüktür. K üzerinden geçen akım en büyüktür değil. Hayır, L'ninki daha büyük. L ve M'nin dirençleri aynıdır. L ve M'nin dirençleri aynı. Evet bak doğru bulduk şu an. L ve M'den geçen akımlar eşittir diyor. L ve M'den geçen akımlar eşit değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan olması gerekiyordu. Geldim bir sonraki soruya. Sana burada farkındaysan demiş ki bak bu nasıl bağlı? Normal bir devre. Bu nasıl bağlı? Seri bağlı bir devre. Bu nasıl bağlı? İki tane seri bağlanmış. Bu nasıl bağlı? Paralel bağlanmış. Hangileri doğrudur? Bak doğruyu arıyorum. Tamam mı? Bazen arkadaş cevaplar işaretli olduğu için ben kalamaya çalıştım ama belki gözüküyor olabilir. Bizler şimdi onları ispatlayalım gözüküyorsa bile.
2 numaralı ampul şurası. 3 numaralı ampulden daha sönük yanar. Niye? Çünkü görmüş olduğunuz gibi hani akım 3'e bölünecek burada. Hani üçer tane ayrımsal olacak. O yüzden 1 doğru. B elendi. Geri kalanlar dursun. 1 ve 4 numaralı ampuller aynı parlaklıktadır. 1 ve 4 numaralı ampuller aynı parlaklıkta mı acaba? 1 ve bakıyorsun. Arkadaşlar burada akım geldi, bunun üzerinden geçti ya. Burada ise 1 ve 4'e baktığınızda buna 2'ye ayrılıyor ama arkadaşlar bizim tüm paralel devrelerimizde tüm ampullerimiz aynı parlaklıkta yanar. O yüzden bunun ampul parlaklığıyla bunların ampul parlaklığı aynı olmak zorunda. 2 de var. Geldim. 4 kesin yanlış çıktı bu arada farkındaysanız. Geldim 4 numaralı ampul duyundan çıkarılırsa, 4 numaralı ampul duyundan çıkarılırsa devredeki diğer ampulün parlaklığı artar. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bizim paralel devrelerimizde hani akım ikisinden de aynı şekilde geçer. O yüzden bunun parlaklığıyla bunun parlaklığı aynıdır. O yüzden sen bunu çıkarırsan sanki hani sallıyorum işte 20 akım 20 amper geldi de 10'a 10 bölündü. Burası gitti 20 amper buradan geçti gibisinden bir şey yok. O yüzden üçüncü öncül yanlış bir öncül. Cevabımız Adana. Yani tekrar edeyim ben. Hatta şunu da söyleyeyim, ondan sonra tekrar edelim. 3 numaralı ampulün parlaklığı 4 numaralı ampulden daha fazladır. Şimdi bak 3 numaralı ampulün parlaklığı 4 numaralı ampulden daha fazladır. Arkadaşlar burada tüm akım geçiyor diyorum bak. Burada azalma var. Seride bak hani sanki bir kısmını bırakıp bırakıp ilerliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Burada 3'e bölüyor asıl akımı. Ama burada akım tamamıyla komple üzerinden geçtiği için bu yanlıştır. 4 numaralı ampul duyundan çıkarılırsa bu hepsini üstlenmez. Hani parlaklığı artmaz arkadaşlar. Aynı kalması gerekiyor. O yüzden cevabımız Adana diyoruz. Şimdi geldim bir sonraki soruya. Size diyor ki, direktmen cevap gözüküyor galiba bu arada. Şöyle hatta karalayayım biraz daha ama kalemlerin artık mürekkebi olmamış sanırsam. Sana diyor ki burada hangisi yanlıştır? Bak ilk baş buraya bakıyorum farkındaysanız. Basit elektrik devresinde ampuller seri ve paralel şekillerde bağlanabilir. Basit elektrik devresinde ampuller seride bağlanır, paralelde bağlanır. Ampuller seri ve paralel seri bağlandığında devrenin eşdeğer direnci artarken, çünkü ne yapıyoruz biz? Yan yana direktmen topluyoruz. Eşdeğer direnci artarken devrenin akım şiddeti azalır ve akımı azalıyor, görüyor musun? Çünkü buradan geçenler hani sanki akım buradan 10 amperlik akım geçiyor. 5'e 5 geçiyor. Onu 3'e bölüyor gibisinden düşünebilirsiniz. Paralel bağlanmada ise eklenen her ampul devrenin eşdeğer direncini azaltır. Bu şekilde akım şiddeti artar ve ampulleri paylaştıran akım değişmez. Yani paralel bağlanmada eklenen her ampul devrenin eşdeğer direncini azaltır. Hani senin eşdeğer direncin 1 bölü R 1 bölü R yapıyordun ya. Direncin azalıyorsa akım artıyor. Akım oradan kendini kurtarıyor yani. Akımlar aynı bak. 10 amperlik akım geliyor mu? 10'a 10 geçiyor. 10, 10, 10 geçiyor. Tamam. Ayça ve Orçun özdeş devre elemanları kullanarak aşağıda verilen elektrik devrelerini kuruyor.
Sana diyor ki hangisi yanlıştır? Ayça devreye ampul ekledikçe ampul parlaklığında değişme olmaz. Bakıyorum. Ayça, Orçun'unki şunlar. Ayça'nınki bunlar. Ayça devreye ampul ekledikçe ampul parlaklığında değişme olmaz. Niye? Çünkü şuraya ampul ne kadar eklersen ekle hepsinin akımı aynı. O yüzden ampul parlaklığında değişme olmaz. Doğru. Orçun devreye ampul ekledikçe ampul parlaklığında azalma olur. Ampul ekledikçe ne yapacaktı bunlar? Bölüşecekler değil mi? Akımlar azalacaktı yani. O yüzden diyeceksiniz ki bu da doğru, azalma olacak. Orçun'un kurduğu devrelerde pillerin akım verme sürelerinde değişme olmaz. Şimdi geleceğim buraya. Ayça'nın kurmuş olduğu devrelerde akımda artış olur. Şimdi bak. Akım, ben sana diyorum ki bunların dirençleri azalıyor. Bak ben sana şöyle bir şey söylemiştim. 1. Çarpım durumundakiler birbirine düşman. Bu artarsa bu azalacak yani. O zaman sen burada direnci azaltacağın için akım arttırmadın mı? O zaman devrede akımda artış olmaz mı? Olur. Bu doğru. Orçun'un kurduğu devrede pillerin akım verme sürelerinde değişme olmaz. Şimdi bak, Orçun'un kurduğu devreye bak. Senin burada farkındasın hani direncin artıyor bak. Hepsini topluyordun yani. Direnç artacaksa akım azalacak. O zaman Orçun'un kurduğu devrelerde pillerin akım verme sürelerinde değişme olmaz mı, azalır mı yoksa? Azalır. Bu yanlış o yüzden. Tamam. Aklında bulunsun. Şimdi geldim bu soruya. Burada da demiş ki sana elektrik, ilk önce şuraya okuyacağız tabii ki. Buna göre özdeş devre elemanlarıyla kurulan devrelerde KLMN ampullerin parlaklık grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bu çok güzel bir sorulardan arkadaşlar. Bunları mutlaka hani evinizde tekrar edin. Elektrik devrelerinde ampullere giden akım şiddetinin büyüklüğü parlaklığı etkiler. Devreye seri bağlanan her ampul akım şiddetini azaltırken paralel olarak eklenen ampuller ise akım şiddetini artırır. Şimdi bak. Az önce söylediğim şey aslında bak 1. Yine 1'e yazacağım. 1 1 de 1 1 yani. Akım şiddetinin büyüklüğü parlaklığı etkiler. Devreye seri bağlanıyorsa biz dirençleri direktmen toplarız. Direnç artıyorsa akım azalması gerekiyor. Akım şiddetini azaltırken paralel olarak eklenen ampuller ise akım şiddetini arttırır. Niye? Çünkü sen 1 bölü R eş yapıyorsun. 1 bölü R1 falan yapıyorsun. O yüzden bunu arttırıyorsun. Sana diyor ki buna göre özdeş devre elemanlarıyla kullanılan bu ampulün parlaklığı grafiği. Şimdi bak bakıyorum. Bir tane ampul var burada. Tamam mı? Ben sana demiştim ki paralelde fark etmez. Direnç azalacağı için akım değişmeyecek. Örnek veriyorum 10 amper mi geçiyor buradan? Bunlardan da 10 amper geçiyor. 10, 10, 10. Hocam bundan geçiyor. Tabii ki. 10 amper, 10 amper, 10 amper. Paralelde değişmiyor. Ama bu ne yapacak zavallı? Bu bölüşecek. Sallıyorum 5 amper, 5 amper. Yani K, L, M hepsi eşit olması gerekirken L'nin biraz daha düşmüş olması gerekiyor. Bak sakın hani şuna aldanmayın. Hocam 3 tane ayrılmış demek ki bu 3'e bölünecek. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Aklınızda bunu mıh gibi kazıyın. Cevabınız Adana. Tamam. Geldim bir diğer soruma. Bu soru görür görmez öğrencileri iptal eden bir soru. Ama şimdi ben çözdüğümde anlayacaksınız ki aslında basit bir soru. Sana demiş ki Buna göre hangileri olabilir? Sana okul, hastane ve ofis gibi çalışmaların yoğun olduğu yerlerin aydınlatılması için kullanılan lambalar birbirine paralel olarak bağlanır. Niye? Çünkü biri koparsa veyahut da patlarsa diğerlerini engellemesin diye. Aynı şekilde otomobillerdeki elektrik sistemleri de yine birbirine paralel olarak bağlanır. Bak aynı şeyi ben elektrik sisteminde de yapıyormuşum otomobildeki. Aküden gönderilen elektrik enerjisiyle klima, radyo ve farların çalışması sağlanır. Bak aküden elektrik enerjisi yolluyorsun. Gaz, fren, vites bunların hepsi şey yapıyor. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Bir diyor ki buna göre yukarıda anlatılan alanlarda elektrik devrelerine seri bağlanma yerine paralel bağlanma tercih edilmesinin sebebi. Ben size bunu anlatmıştım. Bakın bakalım. Bir lamba patladığında diğerlerinin yanmaya devam etmesi için. Tabii ki en baştaki sebep bu. Güç kaynağından çekilen akımı azaltması için. Arkadaşlar bu benim paralelden ziyade hani akım seriden ziyade paralel tercih etme sebebi olamaz. Çünkü hani bu en son kulvar yani. Ben şu an daha önemlisi ben bir şey söndürdüğümde o hani sönmesin diğerleri. Araçlarda radyoda bir sorun yaşandığında farların bu soruna etkilenmemesi. Düşünsene hani radyo mu bozuluyor, farın yanmıyor. O yüzden bu da var. Yani cevabınız Bursa olması gerekiyor. Ve şunu da çözeyim size. Şimdi bu soruda ise sana demiş ki buna göre devrelerdeki akım şiddetlerinin büyüklükleri. Ha, çok güzel bir soru. Akım şiddeti bak 1. Demiştim ki paralel bağlıysa sen bu direnci küçültüyorsun. Niye? Çünkü paralelde 1 bölü R eş yapıyorsun ya. Ama seride ne yapıyorsun? O tak tak topluyorsun. Bu büyürse seride, şu pardon, R eş büyürse seride akım ne yapacak? Küçülecek. Paralelde tam tersi olacak. Hemen bakıyorum. Bak normal bir şey görüyorsunuz. Burada akım ne oldu? Mesela sallıyorum akım 10 amperse 10 amper geçti gitti. Doğru mu? Geldim diğerine. Burada ise şuna bakacaksınız. Diyeceksin ki burada ben iki tane R vardı. Ben bunu topladım. R'yi büyüttüm. R büyürse akım ne olur? Küçülür. O zaman I2 en küçük olmayacak mı? I2 en küçük. Şimdi buraya I1 mi I2, I1 mi I3 mü ona bakacağız beraber. Şimdi bak ben bunu R1 bölü R eş falan yaparaktan bunun akımını küçültüyordum. R eşini pardon, direncini küçültüyordum. Direncini küçültüyorsan bak bu sefer şu altına yazayım. Direnci küçülüyorsa akım ne olur? Artmaz mı? O zaman sen buradan direnci küçülttüğün için akım artacağından ötürü normal halinden daha fazla olması gerekmiyor mu burada da? O yüzden senin şunu demen gerekiyor. Burada I3 en büyük, sonrasında I1 gelmesi gerekiyor demen gerekiyor. Tamam. Aklın bir köşesinde bulunsun. Bir de arkadaşlar benim elimde şu an hani, hatta Ahmet Kaan'da da vardı bu defter. Bundaki birkaç soru var. Ben bundan birkaç soru çözmek istiyorum size. Ondan sonrasında da dersimizi bitireceğim ve sizlere bol sevgilimle birlikte göndereceğim. Buna göre devreden geçen akım kaç amperdir? Hak, hemen yazıyorum.
1. Tamam mı? V kaç V'ymiş? 12. İ'yi biliyor muyum? Bilmiyorum zaten. R kaç? Bak görüyor musun şurayı? 1 bölü R eşittir. 1 bölü 3 ohm. 1 bölü 3 ohm. 1 bölü 3 ohm. Paydalar aynıysa üstler toplanır. 3 bölü 3 ohm'dan R eşittir 1 ohm gelir. Arkadaşlar farkında mısınız? 3'ten 1'e düşürdüm. Akım niye artıyormuş? Şimdi anladınız mı? Hani çarpım durumundalar. Bu azalırsa bu artması gerekiyor. O yüzden R'de 1 ohm olması gerekiyor. 1 ve 12 eşittir. Akımı bilmiyorum. R de 1 ohm'du. İ'niz eşittir 12. Yani cevabınız Denizli olması gerekiyordu. Şu soruya da bir tabii bakalım. Diyor ki hangileri doğrudur? Şimdi bak yukarıya küçük bir göz atın bakalım. Bak paralel de bağlı bir devre var. Paralel bağlı var ama şu kabloyu fark ettiniz mi? Kısa devre bunlar yanmaz. Verilen devrelere göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Birinci devrede kısa devre vardır. Nerede kısa devre? Burada başka bir şey yok ki. İkinci devrede kısa devre vardır. Bak babası var. O yüzden Bursa. Birinci devreden birinci ampulü çıkarırsak kısa devre olur. Hayır. Birinci ampul, şu birinci ampulü çıkardığında asla kısa devre olmaz. Birinci devreden K ampulü çıkarılırsa kısa devre olur. Arkadaşlar burada sen K'yı çıkar çıkarma. Her türlü kısa devre. O yüzden bunu sakın ama sakın karıştırmayın. Şimdi bu soruya geldim. Aşağıdaki devrelerin bağlanma şekilleriyle ilgili bir şekiller verilmiş. Buna göre hangisi paralel hangisi seri? Bak şimdi aşağıda paralel ve serilerin sayılarını istiyor senden. Mesela şuna bakıyorum. Ben sana bunun ne olduğunu söylemiştim. Ortasında eğer pil varsa bu bir paralel bağlıdır demiştim. Hatırla. Bakıyorum buraya. Burada da farkındaysan burada bir ampul var ve şurada da sanki bir paralellik mevzu bahis, gördün mü? Bu o zaman bir paralel devre. Buna baktın mı? Bak bu seri devre açık açık. Buraya bakıyorum. Seri devre. Buraya bakıyorum. Burada direktmen bir paralellik mevzu bahis. Hani şöyle düşünün. Burada bir ampulünüz var. Üstünde şöyle bir şey var. İsterse burada dursun, isterse burada. Paralel değil mi? Paralel. O yüzden 1, 2, 3. 3 tane paralel. Bir tane, ay iki tane pardon. Seri ampulüm var. Yani cevabımız 3'e 2 olaraktan Ceyhan olmuş oluyor. Şimdi ben size buradan bir 2-3 tane daha sorum var arkadaşlar. Buradaki soruları çok beğeniyorum. O yüzden bunları çözüp bitireceğim. Şimdi burada da bir tane sorumuz var. Arkadaşlar bu arada bunları duraklataraktan kendiniz çözüp ardından ilerleyebilirsiniz. Çünkü kendinizi geliştirir. Diyor ki ABC ampullerinden birinci devrede A ve B birbirine seri. İkinci devrede B ve C ampulleri birbirine paralel bağlanırsa. Bak bunu çizmeden göremezsiniz, tamam mı? Bunu mutlaka ama mutlaka çizmemiz gerekiyor. Ben sana şurayı çiziyorum. Bak ampulün birinci devrede bu birinci devrem olsun. Ay telefonu çarptım. A ve B birbirine seri. A B. A, B. Birinci devrede bunlar bak birbirine seriymiş. İkinci devrede ise böyle kalsın birinci devre. Buraya da bu birinci. Buraya da ikinci devre çizeceğim. B ve C ampulü birbirine paralel. Bak. B, C. B, C. Gördün mü? Paralel bağlanırsa devrelerin toplam dirençleri kaç ohm olur? Şimdi ben birinci devrenin ve ikinci devrenin direncini bulacağım değil mi? Arkadaşlar A ve B birbirine seri ise diğer kalan C'nin paralel olması gerekmiyor mu? C. Çünkü şurada bir yerde olsaydı A, B, C birbirine seri derdi. Doğru değil mi? Bak sana gerilim ve akım vermiş. Yani senin buradan 1 yapmanı istiyor. Tamam. A'yı hemen yapalım. D. Hatta şöyle şurada göstereyim size. Nerede göstersem hatta şurada göstereyim. A için 1. V'si kaç A'nın? 24. İ'si kaç? 2. 2 çarpı R. R eşittir. 2'yi neyi çarparsam 24 yapar? 12. Bak R'sini buldunuz. A 12 olmuş. B için yapıyorum. 1. V'nin gerilimi kaç? 16. 16 eşittir. Akımı kaç? Bak şurada 4. 4 çarpı R. R'si kaç oldu? Sen 4 ile neyi çarparsan 16 yapar? 4 ohm. Bak B'nin ohm'u da bulduk şu an. C için yapıyorum. 1. Şu an gerilimine bakıyorum. 8. Akımı kaçmış? 12'de 4. 4 çarpı R. Sen 4 neyi çarparsan 8 yapar. 2. Bak hemen gösteriyorum sana. A'nınki 12 idi. B'ninki 4. Sen seri gördün ne yapacaktın? Toplayacaktın. 16. Gördün mü? Hatta sana ton oranını da yazayım şuraya. Şöyle göstereyim. Burası 16. C'yi de 2 buldum. Hemen yazıyorum. 1 bölü R eşittir. 1 bölü 16 artı 1 bölü 2. Senin burada yapman gereken şey paydaları eşitlemen gerekiyor ilk baş. Aşağıya 8 yazman gerekiyor. Ne oldu? 1 bölü R eş eşittir. 1 bölü R eş eşittir. Üst taraf farkındaysan 8 ile bunu çarptım. 8 artı 1'den 9 bölü 16 oldu. R eş eşittir 16 bölü 9 çıktı ilk devre için. Tamam. 16 bölü 9. Geldim diğerine. Şunu çözeyim sizin için. Burada eğer sana bunların paralel olduğunu söylemişse demek ki A şurada bir yerdedir. Tamam mı? A burada. Paralellerde biz ne yapıyorduk? B 4 ohm. Bu da 2 ohm. Tamam mı? 1 bölü R eş.
Eşittir 1 bölü 4 artı 1 bölü 2. Ben bunu 2'ye çarparsam R eşittir. Ne olur? Üst taraf 2 oldu. 2 artı 1'den 3 oldu. 4 bölü 3. Tam tersine çevirdiğimde 4 bölü 3 olmuş oluyor. Burası şöyle göstereyim. 3 bölü 4. R eş, bak bunları tepe taklak yaparsanız R eşittir 4 bölü 3 olmuş oluyor. Şurası 4 bölü 3. Sen A'nın 12 bölü 12 olduğunu biliyorsun. 12 artı 4 bölü 3'ten 36, 39 bölü 3 oluyor. Bunun direktmen sayısal değerlemesini siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada hani sayısal olaraktan bir sıkıntısı var şıklarda. Çünkü eş değer direnç hesaplama biliyorsunuz biz bu şekilde öğrenmiştik. Bunu temiz bir kağıda da yazabilirsiniz kendiniz. Ben şu an başka bir soruya geçeceğim. Şimdi sana demiş ki bak bunu aslında biliyorsunuz. Bulunan ampullerden hangisinden geçen akım şiddeti en büyüktür? En büyük akım nereden geçer? Boş, yani herhangi bir paralellik, herhangi bir dallanma olmayan bir yerden. X'ten geçer o zaman. Anlatabildim mi? O yüzden cevabımız o oluyor. Şu soruya da bakalım birlikte. Anahtar kapatılırsa de hangi devrede kısa devre görülür? Bak şimdi kapattım. Ne oldu akım? Oldu. Burada kısa devre var. Burada herhangi bir kısa devre yok. Aksine devreyi tamamlamış oluyorsun. O yüzden birinci devrede kısa devre olur ama ikinci devrede kısa devre olmaz diyeceğiz ve Bursa cevabını söyleyeceğiz. Bir de bununla ilgili size son bir tane daha soru söyleyeyim arkadaşlar. Bitirelim dersimizde. 1 yazdım. VN volt. 32 volt. I kim? Bilmiyorum. Onu soruyor bana. Ve R kim? Bak yan yana vermiş. Topla. 4 artı 4'ten 8 ohm. O zaman 1 eşittir. 1 daha doğrusu 32 eşittir. Ben yazıyorum ama size gösterememişim. I çarpı 8 ohm ise I eşittir. Sen 8 ile neyi çarparsan 32 yapar? 4 amper. Cevabınız 4 amper. Arkadaşlar bu seferlik dersimiz bu kadar oldu. Bu şu anda son videom mu olur video çekimi için veyahut da Haziran'a giriyoruz artık. Nasıl bir süreç tamamlanır bilmem ama umarım sıkıntısız bir şekilde bitiririz diyorum. Kendinize çok çok dikkat etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.